Doğada gün batımını izlemek insana psikolojik olarak iyi gelen bir şeydir. Etrafta özellikle kuş seslerinin olması, e, doğanın o e, güzel kokuları, ahenkli ışıkları, doğanın sesleri insana huzur veriyor. E, bu şekil yeşil rengin psikologlar tarafından da insana iyi geldiği söyleniyor. Psikolojiye iyi geldiği. Güneşli gün sayısı fazla olan, yaz mevsiminin uzun olduğu ülkelerde de insanların depresyon riskinin daha azaldığı söyleniyor. Ee, genelde İskandinav, Kuzey Avrupa ülkeleri, Kanada, e, Rusya'nın kuzeyi gibi bölgelerde yaşayan, Alaska gibi alanlarda insanlar daha depresif, daha sinirli, daha mutsuz olduğu anlaşılmaktadır. Ee, doğanın böyle iyileştirici bir yönü de vardır. Ee, böyle güneşli, açık havada kuş sesleriyle birlikte güzel fesleğen otları, e, diğer otların ve çiçeklerin kokusu insana psikolojik olarak iyi geliyor. Ee, o yüzden gün batımlarını insanlar e, izlediğini biliyoruz. İnsanların ruhuna iyi geldiği için genelde veranda dediğimiz ya da balkon dediğimiz şeyleri batı yönüne yapıp güneşin batışını izlemektedir insanlar. E, Türkiye'de de birçok yerde güneşin batışı çok güzeldir. Özellikle Adalar Denizi, ne Ege bölgesinden e, eğer Adalar Denizi'nde güneşin batışını izlerseniz denizin içine doğru batışı çok güzel. Yine Nemrut Dağı'nda, Adıyaman'da güneşin e, batışı çok güzel. E, Kapadokya'da yine bir tepenin üzerinde gün batımını izlemek çok güzel, insana huzur veriyor. E, güneş insanın psikolojisine iyi gelen e, bir sarı ışık yaydığı için insanlar kendini daha huzurlu, mutlu e, hissettiği bilinmektedir. Yeşil ve sarı, e, bu doğanın iki rengi bir araya gelince insanlar daha mutlu, daha pozitif olduğunu biliyoruz.